Evet sevgili dostlarımız, şu anda Zonguldak'tayız. Zonguldak'ta ses denilince akla kim gelir? Tabii ki Zonguldak'ımızın değeri, kıymeti ve de Zonguldak'ta müzik ve sanat yönetmeni sevgili dostumuz YAVUZHAN gelir diyoruz. Ve şimdi YAVUZHAN kardeşimizi sizlere tanıtıyoruz. YAVUZHAN ne iş yaparmış, ne yaparmış, bu zamana kadar neler yapmış, bunun hakkında bir biyografi alıyoruz. Benim güzel dostum merhaba.
Merhaba Ercan abi. Nasılsın?
Eyvallah, sağ olasın. Sen, <laughs> sen nasılsın bakalım?
Diyorsun ki e, seni yormayayım, mikrofonu ben tutayım.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Canım benim, gerçekten e, biz sizleri e, tanıdıktan sonra bu ses konusunda e, Zonguldaklı sanatçılarımıza ve de ulusal anlamda bir sürü sanatçılarımızın aynı zamanda seslerini çekiyorsunuz, onların montajlarını yapıyorsunuz ve de en güzel profesyonel bir şekilde onları dostlarımıza, kardeşlerimize, sanatçılarımıza sunuyorsunuz. Bundan dolayı gerçekten Zonguldak'ta olmayan bir işe el atıp o işin en güzel, e, en tecrübeli bir şekilde, en deneyimli bir şekilde ve de profesyonel bir şekilde bunu yapıp ve bizleri bütün halkımıza sunuyorsunuz. Bundan dolayı yapmış olduğunuz iş çok değerli, çok kıymetli ve değerinizi ve kıymetini bizler biliyoruz ve de sizleri tanımayan, bilmeyen insanların da bilmesi için de bu videoyu çekiyorum ben şu anda. Evet benim güzel dostum, bizleri kendinize kısa da olsa bir tanıtmanızı istiyoruz.
Şimdi e, ben müziğe sekiz yaşımda atıldım. Bağlamayla atıldım. Babamın bir sazı vardı. Beni kursa yazdırdı. üç sene kadar bir kurs aldım. Başarıyla bitirdim kursumu. on dört on beş yaşlarımda e, restoranlarda olsun, e, düğünlerde olsun elektro bağlama çalmaya başladım. E, gayet de başarılıydım. yirmi yaşıma geldim. yirmi yaşıma geldim. Daha da ilerletmeye başladık e, bağlama sanatımızı. yirmi yaşımda e, bir tren kazası geçirdim.
Çok geçmiş olsun.
Tren kazası geçirdim yirmi yaşımda. Tam askere gider ayak oldu bu. E, sülüsümü falan almıştım. Hatta Kütahya havacılık çıkmıştı.
Evet.
<laughs> İşte talihsiz e, kazayla karşılaştık.
<laughs>
Kızılay Kan Merkezi'nin orada e, tren kazası geçirdim.
Rabbim bir daha göstermesin inşallah.
Sağ elimin e, yüzük parmağı ve serçe parmağı kesisi oluştu. E, şükürler olsun bununla atlattık. Bağlamayı solak çalıyordum. Hani normalde böyle tutarlar ya.
Hmm.
Ben böyle çalıyordum. Sol çaldığım için yani eksiklik oldu saz e, konusunda. Rabbime şükürler olsun. Allah bir kapıyı kapattı.
Hamdolsun.
Allah bir kapıyı kapattı, bir kapıyı açtı.
Çok güzel.
Orku çalmayı denedim. Ork çalmayı denedim. Ben dedim yapacağım bunu ya. Ben müziğe küsmeyeceğim dedim.
Eyvallah.
Küsmeyeceğim. Ben dedim bunu yapacağım. Saz, sazlarımı astım duvara. Hala da duvardadır. Sen geldin abi. Ercan abi eve geldin gördün.
Tabii tabii tabii. Aynen aynen aynen.
Sazlarım salonda duvarda asılıdır. Ben dedim bu orku çalacağım. Ork aldık. Orku böyle ters çevirdim. Düşün abi. Orkun arkasına geçtim. Orkun arkasına geçince bu pişmet dediğimiz mandal. Sol elle kullandığımız. Orku ters, ters çevirince o sağ tarafa geçti. Yani tuşlar bu tarafta oldu. Hani ters çalmayı deniyorum.
Hmm.
Akorlara böyle basacağım, ters çalacağım. Olmuyor.
Evet.
Yani denedim denedim olmuyor. Sonra <clears throat> araştırdım. Dedim ki ben dedim bu orku dedim. Hani fabrikasyon özel birini yaptırsak.
Evet.
Hani o pişment dediğim mevzuyu bu tarafa aldıracağım. Soloları bununla çalacağım falan. Araştırdık. Bunu da yapanı bulamadık. <laughs> Yapanı bulamadık derken abi yapacak bir şey yok dedim yani Yavuz sen dedim bunu çalacaksın.
Yapı e, aynen.
Yapacaksın, çalacaksın. Uğraşa uğraşa zaten bağlama çaldığımız için notaları da biliyorduk. Kulak da vardı. Uğraşa uğraşa abi yani şükürler olsun bugüne kadar geldik.
Evet.
Ondan sonra bu müzik yönetmenliği işine de şöyle atıldım. Mars Müzik var bizim Murat Arslan. E, ustamdır kendisi. E, onun sayesine. Onun sayesine Murat abiye selamlar buradan.
Selam olsun. Selam olsun. Evet.
Onun sayesine bu kayıt işlerine e, atılabildim. Yani aranjörlük demeyelim de müzik yönetmenliği diyelim. Çünkü aranjörlük e, farklı bir boyut. E, daha aranjör olamadık.
İnşallah olur.
Daha, daha oraya gelemedik. Onu da olacağız inşallah. E, stüdyomuza yapım aşamasında biliyorsun Ercan abi.
İnşallah. Evet evet.
Stüdyomuzu da kuruyoruz. E, inşallah her şey daha güzel olacak.
Olacak inşallah.
İşte Murat abinin sayesinde de işte programı öğretti. İşte şunu şöyle yapacaksın, bunu böyle yapacaksın, bak şu şöyle olacak. İşte derken bir YAVUZHAN çıktı yani. Bir müzik yönetmeni YAVUZHAN çıktı abi. <laughs> Böyle bir şey olduk abi ya.
Evet.
Yani Ergin Oskul var benim ortağım. Ergin Oskul. E, Lens Media e, imtiyaz sahibi kendisi. Ergin'le de beraber kendi yaptığım şarkılarım e, var. Ergin'le beraber klip çekimleri yapıyoruz. Hasreti Yaşattın diye en son çektiğimiz klip.
Maşallah.
YouTube'a yazarsanız sevgili dostlar YAVUZHAN Hasreti Yaşattın diye çıkıyor. Sonra onun öncesinde iki eserimiz daha var. İki klibimiz daha var. Onları da sevgili ortağım Ergin Özkul çekti. Birinci klipte de Emrah abi, Emrah abiyi de unutmayalım.
Selam olsun.
Emrah Keçeci. Birinci klipte Emrah abinin çok emeği var. Ee, Ankara'da Beni Ara adlı eserimiz. İkinci, e, ikinci eserimiz e, Aşk Defteri. E, sözü ve bestesi Reha Rahmi Karataş'a ait e, Ankara'da Sönmez Müzik. Sönmez Müziğin sahibi Reha abiye de selamlar olsun buradan. Reha abi de çok baba bir insandır. Çok babalığını görmüşümdür. Reha abi seni de seviyorum. <laughs> Öyle Ercan abi.
Evet.
Öyle. Şevket Doğan'ı kesinlikle unutursam olmaz.
Eyvallah.
Olmaz. Şevket Doğan benim manevi babam.
Eyvallah.
Ustaların ustasıdır benim için. Onunla diyaloğumu biliyorsun Ercan abi.
Tabii tabii.
beş sene bir fiil Şevket Doğan'la beraberdik. Beraber çalıştık. İşte e, Vizyon Türk'e başladıktan sonra e, ben de tabii Zonguldak'ta ikamet ettiğim için her hafta gidip gelmek zor oldu. İstanbul'a her hafta gidip. O zaman da arabamız da yoktu. Otobüste git gel, Orku taşı sırtında terminale oradan at, alsınlar sen oradan. Program bitimi bekle terminalde, dön Zonguldak'a. O işler biraz sıkıntı olduğu için Şevket Doğan'la da aramız bu yüzden e, hani iş konusunda e, açıldı.
Hı hı.
E, ama her daim görüşürüz. İki gün, iki günde ararım.
Eyvallah.
E, ben aramazsam usta beni arar.
Eyvallah.
Yani birkaç kişi de sormuştu bana Şevket Doğan'la aranızda bir şey mi var falan. E, bunu da bu sayede burada e, açıklığa da kavuşturmuş olalım.
Eyvallah. Kalbi yüreği güzel insan. Yavuzhan'ım. Seni gerçekten çok seviyoruz. Varlığın müzik camiasına, Zonguldaklara bir hediyedir, bir ikramdır. Bunu çok iyi biliyoruz. Gerçekten daha senin elinden çok insanlar gelecek, çıkacak. İnşallah bu bir adımdı. İnşallah bu adım çok büyük bir adım olacak ve de e, insanlar e, senin bu güzel bestelerini, senin bu güzel e, çekimlerini en güzel bir şekilde sana bir ömür boyu e, sana teşekkürlerini, minnetlerini gösterecekler. Güzel bir e, sektörün içerisindesin, sanatın içerisindesin ve müzik yönetmeni olarak ben sana gerçekten başarılar diliyorum. Yaptığın iş gerçekten çok güzel. Gönüllere biz hitap ediyoruz. Beyinlere hitap ediyoruz. İnsanları mutlu etmek için elimizden gelen bütün gayret ve çabayı gösteriyoruz. Sen de zaten bir müzik adamı olarak kalbin, yüreğin gerçekten insana inanılmaz böyle e, kişiliğinle beraber, ikramlarınla beraber, e, davranışlarınla beraber gerçekten çok sevdiğimiz, çok takdir ettiğimiz bir gönül dostumuzsun sen, bizim kardeşimizsin. E, sağ olasın. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlarımız, hakikaten ben kendisinden çok memnunum. Gerçekten yöremin sanatçılarının hepsini ayırt etmeden severim, sayarım, ilgilenirim, alaka gösteririm. Gerçekten biz müzik insanı olarak birbirlerimizden ayrıştırmayı değil, birbirlerimizle birlik ve beraberliği bir araya koyacak davranışları, sözleri, fikirleri, düşünceleri biz e, bir araya toplayacağız. Bu birlik, bu beraberlik ebediyen pazara kadar değil, mezara kadar devam edecek. E, Zonguldaklı olarak gerçekten ben YAVUZHAN kardeşimle gurur duyuyorum. İnşallah e, sesi güzel olan dostlarımız, kardeşlerimiz varsa YAVUZHAN kardeşimle de irtibata geçebilirler. Ona YAVUZHAN kardeşim sizin en güzel sesinizi en güzel bir şekilde ortaya çıkartabilecek kabiliyette, yetenekte bir güzel dostumuz. Ben buradan bütün gönüldaşlarıma, bütün müzikseverlere, bütün sanatçı dostlarıma en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum. YAVUZHAN kardeşime de en kalbi selamlarımı sunuyorum. Sevgiyle kalsın Yavuzhan'ım.
Cansın Ercan abi. Çok çok teşekkür ederim Cansın.
Eyvallah. Ben de teşekkür ederim.
Bana karşı söylediğin o sözlerin hepsini sana geri iade ediyorum. <laughs>
Allah seni var ya tepe takla cennetine <laughs> koysun. <laughs> Eyvallah.